Emanet yeni bölümde neler olacak? Emanet dizisinde heyecan tüm hızıyla devam ediyor. Canan cadısı Yaman'ı kendi eline düşürmek için yine elinden geleni yapmış. Ziya'ya Yaman'ın kurtulması için tek çarenin senin ölmen olduğunu söylemiş ve neredeyse Ziya'nın ölümüne sebep olmuştu. Peki gelecek bölümde neler olacak? Yaman abisinin bu girişimini öğrenince ne tepki verecek? Ziya'nın hayatına son verme girişimi Seher'in son anda yetişmesiyle son bulmuştu. Seher Ziya'yı kurtarırken büyük bir facianın da önüne geçmişti. Ancak Ziya'nın yaptıkları Yaman'ı giderek köşeye sıkıştıracak. Yaman ne olursa olsun Canan'ın yardımını istemediğini açıkça ilan etti. Ancak abisinin hayatının tehlikede olması Yaman'ın fikrini değiştirecek. Önce Yusuf, şimdi ise Ziya'nın yaptıkları Yaman'da büyük bir endişeye neden olacak. Yaman hiç istemese de ailesinin sevdiklerinin kendilerine zarar vermemesi için Canan'a boyun eğmek zorunda olacak. Yaman'ın bu kararı elbette Canan için tam bir zafer. Yaman Canan'ın ciğerini alarak ona hayatı boyunca ödeyemeyeceği şekilde borçlanacak. Ancak işlerin seyrini değiştirecek iki önemli gelişme var. Bunlardan ilki Yaman'ın Canan'ın adamlarından birini yakalaması. Diğeri ise Ali'nin kardeşliği. Bu iki durumdan ilki Canan'ın gerçek yüzünü ortaya çıkartmaya yeterli. İkincisi de Yaman'ın hayatını kurtarmaya. Bu iki gelişme şimdilik yavaş ilerlese de dizinin en kilit noktası olacak. Diğer tarafta Ali ve Duygu arasında masalsı bir aşkın adımları atılıyor. Ancak bu kadar kusursuz ve mutlu ilerleyen aşk bizi korkutuyor. Dizinde işler ne zaman iyi gitse büyük bir olay yaşanıyor. Burada yaşanacak olay her ne kadar kötü olacak olsa da Ali ve Yaman'ı birleştirici rolü olacağı su götürmez bir gerçek. Peki sen ne düşünüyorsun? Görüşlerini yorum olarak mutlaka yaz.